Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte soru cevap e, videosu çekeceğiz. E, ben normalde video çekmezdim ama sadece Yiğit arkadaşım istediği için video çekiyorum. Zaten bu son videom olabilir. Hemen videomuza geçelim. Siz de sıkılmadan.
Evet, öncelikle biraz kendinden bahseder misin?
E, ben iki, e, on dokuz Aralık iki bin on doğumluyum. E, dokuz yaşındayım. Bahçeli Evler'de yaşıyorum. Gazi İlkokulu'na gidiyorum. dördüncü sınıftayım ben. Ee, bir tane abim var ve bir tane de kardeşim var. Evet arkadaşlar, ikinci soruya geçelim.
Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Bir aksaklık oldu, o yüzden videoyu durdurdum. Hemen ikinci soruya geçelim.
Ne kadar süredir YouTube kullanıyorsun?
Ee, neredeyse bir buçuk yıl.
Peki ilk videonu hatırlıyor musun?
Evet.
Ne hissetmiştin?
Ee, çok heyecanlıydım. Ee, çok korkuyordum böyle kötü olacak diye video. Ee, sonra başka bir şey hissetmedim.
Peki. Peki bir sonraki soruya geçelim. Gelecekle ilgili planların neler?
Ee, ben büyüyünce mühendis olmayı istiyorum. Mesela bilgisayar mühendisi olur, her şey olur. Ama ben mühendis olmayı istiyorum.
Ee, peki başka neler yapmak istiyorsun insanlık adına, kendin adına?
Ee, başka futbolcu olmak istiyorum.
Yani profesyonel olarak futbol oynamak istiyorsun.
Evet, amatör de olur.
Peki. En sevdiğin kitap hangisi?
En sevdiğim kitap, ee, şu ana kadar okuduğum en sevdiğim kitap Küçük Prens.
Peki hangi türleri okumaya hoşlanırsın?
Ben böyle korku mesela, e, dedektif gibi, dedektif şey gibi kitaplardan hoşlanırım.
Çok güzel. En sevdiğin ders hangisi?
En sevdiğim ders matematik.
Peki ne kadar başarılısın?
Ee, valla çok başarılı değilim. İşte yüzde seksen falan başarılıyımdır.
En sevmediğin ders hangisi?
En sevmediğim ders İngilizce.
Peki. Hobilerin nelerdir?
Hobim e, bisiklet sürmeyi seviyorum. Her gün bisiklet sürmek istiyorum. Bazı, bazen süremiyorum. Sonra e, futbol oynamayı seviyorum. O kadar. O kadar. O kadar.
Peki, şimdi de biraz müziğe başlayalım. Rap mi, pop mu?
Tabii ki de rap.
Peki dinlediğin müzik türleri nelerdir? Müzik türleri.
Ee, genellikle rap ya da pop dinlerim ama başka arabesk dinlerim.
Başka ne tür dinlersin? Başka. Yani aç bu konuyu açabilirsin. Ne tür müzik, hangi müzik aletlerini çalmak istersin?
Arabesk müzik, e, gitar çalmayı istiyorum. Sonra şeydi, e, işte öyle o kadar.
Peki şarkı söylemeyi sever misin?
Rock söylemek mi?
Şarkı. Şarkı söylemeyi sever misin?
Evet.
Biraz söyleyebilir misin?
Hayır, söyleyemem. Ee, yok.
Ee, peki en sevdiğin yemek hangisidir?
En sevdiğim yemek e, makarna.
Başka?
Başka köfteyi severim.
Her gün olsa yer misin?
Yerim.
Peki yemek yapmayı sever misin?
Evet, çok severim.
Neler yaptın şu zamana kadar?
Şu zamana kadar bir lahmacun yaptım. Sonra biraz krep yaptım. Bir iki üç tane. Sonra e, başka yapmadım hiç.
Peki kahvaltı mı?
He, bir de mantı yaptım.
Oo, çok güzel yemek. Mantı yapmak bence gerçekten zor. Peki kahvaltı mı, akşam yemeği mi?
Akşam yemeği.
Akşam yemeğinde ne yemeği tercih edersin? Mesela bugün iftarımızı açacağız. Sen akşam yemeğinde ne yemek isterdin?
Köfte pilav. Bir de patates.
Kızartması mı?
Köfte, patates, pilav.
Güzel tercih. Bence de güzel. Ee, peki son olarak tatlı mı yemek istersin yoksa sürekli akşam yemeği mi?
Sürekli akşam yemeği yemeği isterim.
Yani tatlıcı değilsin. Peki en sevdiğin tatlı hangisi?
En sevdiğim tatlı sütlaç.
Sütlaç. Güzel tercih. Ee, en sevdiğin film hangisi?
En sevdiğim film. Hep olsa izleyeceğim mi?
Evet. Her serisini veya her filmini birden fazla kez izleyebileceğin film.
Dizi olur mu? Film.
Bir filmi birden fazla izlediğinde sıkılmayacağın bir film.
Sıkılmayacağım bir film. Yedinci Koğuştaki Mucize.
Evet, bence de gerçekten güzel bir film. Peki son olarak artık videomuzun sonuna geliyoruz. Bize bir hikaye veya bir fıkra anlatabilir misin?
Evet arkadaşlar, şimdi size bir fıkra anlatmak istiyorum.
Şimdi hemen fıkramıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir gün Temel ve karısı var. Temel'in karısının ismi Fadime. Sonra bir gün bunların evine kedi giriyor. Karısı diyor ki bu kediyi çıkar bahçeye at diyor. Temel de gidiyor bahçeye atıyor. Sonra yarın Temel işten geliyor, bakıyor yine yine kedi orada. Diyor ki, sonra karısı yine diyor ki at onu dışarı bahçeye. Sonra sonra öbür gün de geliyor. Karısı diyor ki yine at dışarı. Sonunda Temel bu e, evinden yüz kilometre uzakta bir dağın başına bırakıyor kediyi. Sonra kediyi orada bırakıyor. Sonra karısını arıyor Fadime'yi. Diyor ki e, kediyi bıraktım. Fadime diyor ki tek bir sorun var. Kedi yine geldi. <laughs> Sonra Temel de diyor ki o zaman ver telefonu kediye, yolu tarif etsin bana diyor. Ve fıkramız burada bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü bu videonun sonuna da geldik. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla kalın, evde kalın.